10 dakikada
Bulgaristan kanalından herkese selamlar. Bu videomuzun konusu Avrupa Birliği'nin en fakir ülkesi olan Bulgaristan'daki zenginler olacak. Bulgaristan'da zenginlerin ve milyonerlerin sayısı her geçen gün artarken zenginle fakir arasındaki makas da gitgide açılmakta. Sizler için Bulgaristan'ın en zengin 10 kişisinin listesini hazırladık. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin hep birlikte videomuza geçelim. Bulgaristan Merkez Bankası'nın verilerine göre son bir yıl içerisinde ülkedeki milyonerlerin sayısı tam 151 kişiyle arttı. Dünya genelinde yaşanan koronavirüs salgınına rağmen Bulgaristan'da her ay milyonerlerin sayısı ortalama 13 kişi ile arttı. En dikkat çekici veri ise ülkede son 3 ay içerisinde her gün bir milyoner kayıtların geçmiş oldu. Milyonerlerin sayısı en hızlı son 3 ayda gerçekleşti. Böylelikle ülkede resmi kayıtlı toplam 1180 milyoner bulunmaktadır. Milyonerlerin Aralık 2019 itibariyle banka hesaplarındaki toplam mevduatı 2,5 milyar leva iken Eylül 2020'de 2,64 milyar levaya yükseldiği ve Aralık 2020'de 3 milyar leva olduğu vurgulandı. Öte yandan büyük kredilerde duraklama olduğu açıklandı. Aralık 2019'da 135 kişi 1 milyon levanın üzerinde kredi çekerken Aralık 2020'de bu sayı 117'ye geriledi. 2020 yılı itibariyle ülkede toplam 9,9 milyon banka hesabı açılmış bulunurken bu hesaplarda toplam 90 milyar leva mevduat bulunmaktadır. Aralık 2019'a göre bir yıl içerisinde mevduatların %10 arttığı belirtildi. Bulgaristan'da bankaların verdiği kredilerin toplam miktarı 61,5 milyar leva olarak belirlendi. Küçük mevduat sahiplerinde ise düşüş gözlemlendiği belirtildi. 423.468 kişinin 1000 levaya kadar olan mevduatları tamamen erimiş oldu. Avrupa İstatistik Kurumu Eurostat'ın raporuna göre Bulgaristan'da en zengin ve en yoksul kesimler arasındaki gelir farkı 8 kattan fazla. Uzmanlara göre Bulgaristan'da üst üste ikinci yıl gelir farkının 8 kattan fazla olması eğilimi tekrarlanıyor.
Bunun Bulgaristan ekonomisi için normal bir durum olmasından endişeleniliyor. Öte yandan Avrupa Birliği'nde en zengin ve en yoksul kesimler arasındaki gelir farkı ise ortalama 5.2 kat. Veriler ayrıca Bulgaristan'ın üst üste ikinci yıl Avrupa Birliği ülkeleri arasında eşitsizlikte birinci sırada yer aldığını gösteriyor. Listemizin ilk sırasında Vlad Tenev yer alıyor. Bulgaristan'da zenginlerin listesini kesin olarak hazırlayan bir kuruluş yok. Bu yüzden sizlerle paylaşacağımız liste tahmini bir liste ve topluma açık kaynaklardan oluşturuldu. Fakat kesin olan bir şey varsa o da genç bir Bulgar girişimci olan Vlad Tenev'in listemizin ilk sırasında yer alması. Robinhood komisyonsuz hisse senedi alışveriş platformunun kurucusu Vlad Tenev, Forbes dergisinin Dünya Zenginleri listesine resmen katılan Bulgaristan doğumlu ilk milyarder oldu. Asıl adı Vladislav olan fakat kısaltma adı Vlad Tenev olarak bilinen genç girişimcinin kişisel serveti 2.4 milyar dolar olarak açıklandı. Vlad Tenev 1 milyar dolarlık net gelirle derginin 2021 Zenginler listesinde 2574. sırada yer aldı. Platform küçük yatırımcıların büyük ilgisinin yanı sıra bunu birkaç milyar dolarlık şirkete dönüştüren sermayeyi çekmeyi başardı. Robinhood platformunun piyasa değeri geçen yıl 11.2 milyar dolara ulaştı. Varna'da dünyaya gelen Vlad Tenev, 1992 yılında ailesiyle ABD'ye yerleşiyor. Ekonomi uzmanı olan babası halen Dünya Bankası için araştırmalar yapıyor. Listemizin ikinci sırasında Vasil Boşkov bulunuyor. Yıllardır Bulgaristan'ın en zengin iş insanı olarak bilinen Vasil Boşkov bu unvanı genç girişimci Vlad Tenev'e kaptırdı. İktidarla arası açılan ve ülkeyi terk edip Dubai'ye yerleşen Vasil Boşkov, internet üzerinden kendi partisini kurdu. Hakkında Interpol'ün kırmızı bülten çıkardığı Vasil Boşkov, Bulgaristan savcılığına göre ise organize suç lideri olarak tanımlanıyor. Boşkov'a yönelik 7 farklı suç isnat ediliyor. Yargının bir dizi suçlamada bulunduğu iş adamı Vasil Boşkov kurduğu Bulgar Yazı yani Bulgarsko Lato Partisi ile seçimlere katıldı ve hatırı sayılır destek aldı. Kişisel serveti tahminen 1,5 milyar leva olan Vasil Boşkov uzun yıllardır en zengin Bulgar olarak biliniyordu. Nove Holding, Bull Inns, Euro Football gibi şirketlerde hisseleri olan Boşkov, farklı gazino ve otelleri de işletiyordu. Ayrıca birçok kamu şirketinde yüzlerce milyon leva değerinde hisseye de sahip.
Antika eşyalara düşkünlüğü ile bilinen Boşkov'un çok geniş resim tablosu koleksiyonuna da sahipti. Bunun yanında Vasil Boşkov ABD Hazine Bakanlığı yolsuzluk nedeniyle kara listeye aldığı 3 Bulgaristan vatandaşından biri oldu. Kararın yolsuzluğa karşı bugüne kadarki en büyük eylem olduğunu belirten bakanlık, 64 yaşındaki iş adamı ve oligark Vasil Krumov Boşkov'u Rus liderlerin Bulgaristan hükümetini etkilemek için bir kanal oluşturmayı planlamakla suçlayarak yaptırım uyguladığını ifade etti. Yaptırımlar kapsamında kara listeye alınan kişilerin ve şirketlerin ABD finansal sistemine erişmesini engellendiği ve ABD varlıklarının dondurulduğu belirtildi. Listemizin 3. sırasında Hristo Kovaçki yer almaktadır. Hristo Kovaçki'nin kişisel serveti 850 milyon leva olduğu tahmin ediliyor. Enerji sektöründe faaliyet gösteren Kovaçki'nin termal elektrik santrallerinde, maden ocaklarında ve birçok farklı özel şirketlerde hisseleri bulunuyor. Kamu şirketlerinde hissesi olduğuna dair resmi bir bilgi bulunmuyor. Kendi şirketlerine danışman olarak da bilinen Kovaçki, piyasa değerinin altında olan farklı arttırmaları da kazandığı biliniyor. Hristo Kovaçki yaptığı işler kadar sanatçı Desi ile evli olmasıyla da meşhur. Kovaçki bunun yanı sıra Lider adlı partinin de genel başkanlığını yapıyor. Listemizin 4. sırasında Mitko Sabev bulunuyor. Mitko Sabev'in kişisel serveti yaklaşık 650 milyon leva olduğu tahmin ediliyor. Petrol Holding, Naftex Holding gibi farklı şirketlerde hissesi bulunan Mitko Sabev, ayrıca otel ve mağazalar sahibi olduğu biliniyor. Çernomorets Futbol Kulübü'nde de hissesi mevcut. Öte yandan kamu şirketi Petrol'de %47 hisseye sahip olan Mitko Sabev, bunun 450 milyon leva değerinde olduğu biliniyor. Mitko Sabev'in ülkede petrol işindeki 3. büyük yöneticilerden birisi olduğu tahmin ediliyor. Listemizin 5. sırasında Vesela Küleva yer alıyor. Vesela Küleva'nın serveti yaklaşık olarak 520 milyon leva olarak tahmin ediliyor. Vesela Küleva'nın Riviera, Ajax gibi farklı şirketlerde hissesi olduğu biliniyor. Küleva'nın serveti yıllar önce öldürülen gizemli kocası Emil Külev'ten kalan mirasından kaynaklandığı biliniyor.
Bankacı Emil Külev'in sekreteri olarak yanında çalışmaya başlayan Vesela, daha sonra Emil Külev'in eşi oluyor. 2005 yılında öldürülen Emil Külev'in yarı servetini eşi Vesela'ya kalıyor. Zaman içinde DZ'yi ve DZI Bank'ı 300 milyon eurodan fazla bir meblağa satan Vesela Küleva, Bulgaristan'ın en zengin iş kadını oluyor. Listemizin 6. sırasında Tsvetan Vasilev bulunuyor. Tsvetan Vasilev'in kişisel serveti yaklaşık olarak 505 milyon leva olduğu tahmin ediliyor. Farklı şirketler sahibi olan bankacı Tsvetan Vasilev, özellikle Kurumsal Ticaret Bankası KTB ile anılıyor. Şu anda Sırbistan'da kaçak hayat yaşayan Tsvetan Vasilev'in yakında Bulgaristan'a dönmesi beklenmiyor. Vasilev'in 2014 yılından bu yana Bulgaristan tarafından resmi olarak iadesi istense de Sırbistan iade talebine sıcak bakmıyor. Bulgaristan'da 4. büyüklükteki bankasının iflası ve görevini kötüye kullanarak çok büyük oranda parayı zimmetine geçirmekle suçlanan Tsvetan Vasilev'in iadesine olumlu cevap verilmiyor. Vasilev, Kurumsal Ticaret Bankası KTB'nin yönetim kurulu eski çoğunluk hissedarı ve başkanıydı. Zamanının iktidarıyla kurduğu ilişkilerle anılan Vasilev'in toplum tarafından tanınması 2014 yılında sahip olduğu KTB Bankası'nın batmasıyla tanındı. Bankanın 20 Haziran 2014'te müşteri hizmetlerini iptal etmesiyle oluşan panik havası bankaya güveni azaltmış ve güvensizlik atmosfer içinde bankanın 4 milyar euro çekilmesine sebep olmuştu. Mudilerin bankaya güvenini kaybetmesi iflası hızlandırmış ve bankanın iflası da ülke ekonomisini kökten sarsmıştı. İflasa ilişkin gerek Avrupa Birliği'nden gerekse ülke içinden gelen baskılara rağmen ülkede 100 yılın soygunu olarak tanınan olay yargı tarafından uzun süre görmezden gelinmişti. Bankanın iflası nedeniyle açılan tazminat davaları yüzünden ülkenin dış borcu artmış ve tazminat ödemeleri hazineye 6 milyar euro zarara mal olmuştu. Listemizin 7. sırasında Grisha Ganchev bulunuyor. Grisha Ganchev'in kişisel serveti yaklaşık olarak 480 milyon leva olarak tahmin ediliyor. Grisha Ganchev toplumda bilinen belli başlı şirketlerin sahibi ve hissedarı olarak biliniyor. Başta Litex Commerce olmak üzere Queens meyve suları gibi şirketleri yönetiyor. Ayrıca zaman içinde Litex takımının sahibi olmuş, şimdilerde ise ülkenin önde gelen CSKA takımının hissedarıdır. Öte yandan çok sayıda benzin istasyonu sahibi olduğu biliniyor. Ayrıca Grisha Ganchev ülkede sanata ve spora verdiği destekle de bilinen bir iş adamı.
Listemizin 8. sırasında Ivo Kamenov yer alıyor. Ivo Kamenov'un kişisel serveti yaklaşık 450 milyon leva olarak tahmin ediliyor. Ivo Kamenov, Himimport Invest, TKV, Zırneni Hrani, Tim gibi farklı şirketlerde hisseleri bulunuyor. Kamu şirketi Himimport'taki hisseleri %26 olarak tahmin ediliyor. Eski asker olan Ivo Kamenov, toplumda Tim örgütü olarak bilinen kuruluşun kurucuları arasında yer alıyor. Listemizin 9. sırasında Valentin Zlatev yer alıyor. Zlatev'in kişisel serveti yaklaşık olarak 445 milyon leva olarak tahmin ediliyor. Valentin Zlatev, dev Rus petrol şirketi Lukoil'un Bulgaristan'daki adamı olarak biliniyor. Petrol ticaretiyle uğraşan Zlatev uzun yıllar Lukoil Bulgaristan'ı ve basketbol kulübü Lukoil Akademik'i yönetti. Aynı zamanda Lukoil'un Güneydoğu Avrupa temsilciliğini yapıyor. Listemizin 10. sırasında Valentin Zahariev yer alıyor. Valentin Zahariev'in kişisel serveti yaklaşık olarak 435 milyon leva olarak tahmin ediliyor. Valentin Zahariev'in Intertrust Holding, Grup Sumadan, Grup Suruduzem gibi farklı şirketlerde hisseleri bulunuyor. Başka kamu şirketleri de almış olsa da Valentin Zahariev asıl yönetim ve finansman krizi nedeniyle kapatılmanın eşiğinde bulunan Sofya'daki Kremikovci Demir Çelik Fabrikası'nın borçlarıyla birlikte sadece 1 dolara satın alan iş adamı olarak biliniyor. Zahariev'in aynı fabrikayı sadece 7 yıl sonra 100 milyon dolara sattı.